Şu anki nüfusu iki nokta sekiz milyon bile olmayan bir ülke olsa da Litvanya Avrupa basketbolunun birçok yıldızını yetiştirdi. Arvydas Sabonis, Sarunas Marčiulionis, Rimas Kurtinaitis, Valdemaras Chomičius, Modestas Paulauskas, Arvydas Macijauskas, Ramunas Šiškauskas, Linas Kleiza, Arturas Karnisovas, Darius Songaila, Jonas Valanciunas, Domantas Sabonis ve daha niceleri. Maalesef baba Sabonis, Marčiulionis, Kurtinaitis, Chomičius en iyi yıllarını Sovyetler Birliği formasıyla geçirdi. Paulauskas Sovyetler Birliği milli takımının kaptanlığını bile yaptı ama hiç Litvanya formasını giyemedi. Bu yıldızlar arasında onun yeri nerede diye sorarsanız farklı yorumlar alırsınız. Eskiler başta Sabonis ve Paulauskas olmak üzere daha eski jenerasyonları üst sıralara koyarlar. Daha genç nesillerin sıralaması da farklı olabilir. Ancak iki bin Sydney Olimpiyatlarının yarı final maçında N B A yıldızlarıyla daha hiç maç kaybetmemiş Team U S A karşısında o son salise üçlü girseydi sanırım listenin en tepesine adı yazılabilirdi. Team U S A maçı seksen beş seksen üç kazandı ve olimpiyatlarla dünya şampiyonalarında namağlup unvanını korudu. Ancak onun önderliğindeki Litvanya takımı maç kaybetmiş olsa da artık N B A yıldızlarından kurulu her Team U S A takımına rüya takım demenin abartı olduğunun ilk sinyallerini verdi. Bugün Pringles'ın sunduğu Bir Zamanlar Avrupa'da Sarunas Jasikevicius, Saras ve Koç Don Nelson'ın ismini söyleyemediği için ona verdiği efsane lakap Jazzy Cabbages, Cazcı Lahana, <laughs> niye bilmiyorum. Sarunas Jasikevicius. Bir zamanlar Avrupa. Saras beş Mart bin dokuz yüz yetmiş altıda Kaunas'ta doğdu. Babası Linas tam bir spor manyağıydı. Tabii ki favori sporu basketboldu. Sovyetler Birliği'nin Litvanyalı ağırlıklı olduğu maçları hep Şarunas'la birlikte izlerdi. Annesi Rita ise milli handbolcuydu. bin dokuz yüz yetmiş beşte Sovyetler Birliği takımıyla dünya şampiyonu oldu. bin dokuz yüz yetmiş altı Montreal Olimpiyatlarına hazırlanırken hamile kaldı.
Olimpiyat hayalinden vazgeçip çocuğunu doğurma kararını aldı. Annesinin bu fedakarlığı nedeniyle ki kurallara uymadığı için de bir daha milli takım kapısı ona hiç açılmadı. İşte belki bu nedenle Saras için doğumlarla ilgili tutumu kendisi için çok hassastır ve özeldir. Çoğu çocukların yürümeye başladığı yaşta Saras koşuyordu. Çok esnekti ve çok hızlıydı. Top ne onun ne de kardeşi Vytenis'in elinden eksik olmuyordu. Babası Linas, Saras altı yaşındayken onu Kaunas Basketbol Okulu'na yazdırdı. on iki yaşına geldiğinde koçu Felixas Mitkevicius onun basketboldan bıktığını sezmişti. Mitkevicius aileyi ziyaret etti ve tenise geçmeyi düşünen Saras'ın Litvanya'nın basketbol geleceği açısından çok büyük bir kayıp olacağını söyledi. Saras yetenekli ama tembel biri olarak ve çalışmayı sevmediği için esasında hayatının önemli bir virajındaydı. Babası basketbolu bırakmasını yasakladı. Ancak mesela Minsk deplasmanına da okul notları kötü olduğu için gitmesine izin vermedi. Kaunas okulunda Saras takım arkadaşları Zydrunas Ilgauskas ve Tomas Masulis'le çalışmaya başladı. Ilgauskas N B A'de, Masulis de Euroleague'de ileride önemli oyuncular olacaklardı. Saras'ın hayali bir gün Žalgiris Kaunas forması giymek oldu. bin dokuz yüz seksen altı yılının Saras'ın hayatında önemli bir yeri var. Žalgiris o zamanki adıyla Şampiyonlar Kupası'nda Miki Berkowitz, Kevin Magee ve Doron Chomsky gibi efsanelere sahip Maccabi Tel Aviv'i, Fernando Martin, Linton Towns, Juan Antonio Corbalan gibi yıldızlara sahip Real Madrid'i, Billy Knight, Stefan Ostrovski gibi süper yıldızlara sahip Limoges'u, Mike D'Antoni, Dino Meneghin ve Rashawn gibi inanılmaz oyunculara sahip Olimpia Milano gibi takımları geride bırakıp finale kaldı. Finalde rakip Drazen Petrovic, Zoran Čutura, Danko Pieticanin ve Franka Arapovic gibi isimlerle donatılmış Cibona Zagreb takımıydı. Zalgiris kadrosunda Arvydas Sabonis, Rimas Kurtinaitis, Valdemaras Chomičius gibi Litvanya efsaneleri sırtlıyordu. Budapeşte'deki finali Hırvat ekibi doksan dört seksen iki kazandı. Ancak her iki takım da FIBA Kulüpler Dünya Şampiyonası'na katılmaya hak kazandı.
Yarı finalde Žalgiris bu kez Cibona Zagreb'i yüz dört yetmiş yedi yenerek finale kaldı. Finalde ise ev sahibi Arjantin ekibi Oeste'yi seksen dört yetmiş sekiz yenerek dünya şampiyonu oldu. Her ne kadar Litvanya henüz bağımsızlığını kazanmamış olsa da Litvanyalılar için bu tarihi bir gündü. Saras babasına yalvardı. Havalimanına gidip takımı karşılayanlar arasında olmak için. Babası takımdaki bazı oyuncuları da tanıyordu. Saras karşılamakla kalmadı, birçok oyuncuyla fotoğraf çektirdi, sohbet etti ve imzalarını aldı. Artık Jasikevicius'un hedefi sadece Žalgiris forması giymek değil, Litvanya tarihinin en iyi oyuncularından biri olmaktı. Hatta Litvanya'nın Drazen Petrovic'i olmaktı. Bunu bile söyleyebiliriz. Babası Linas bir yurt dışı seyahatinden ona bir video makinesi getirdi. Saras, Michael Jordan, Magic Johnson, Larry Bird'ün yer aldığı bir N B A All-Star maçını kaydetti. Defalarca, yüzlerce kez o videoyu seyretti. Artık Petrovic'in yanına koyabileceği ikinci bir idolü vardı. Magic Johnson. Çocukluğundan beri Kızılderililerin tarihçesine çok merakı olan Saras artık bir karar vermişti. Amerika'da basketbol oynamak. Lise son sınıf için Pennsylvania'daki Solanco Lisesi'ne kayıt oldu. Saras televizyonda sürekli maç seyrediyordu. N C A A'lerin en güçlü konferansı olan A C C'de oynamak istiyordu. Tek lise sezonunda yirmi nokta beş sayı, yedi rebound ve dört buçuk asist ortalamalarıyla sezonu tamamladı. Takımı yirmi bir maç kazandı ve sadece dört maç kaybetti. Syracuse, Seton Hall, Pittsburgh gibi Big East konferansından okullar ona burs teklif etse de ona burs teklif eden tek A C C takımı Maryland'a gitmeye karar verdi. Maryland kampüsünü çok beğenmişti. Dopdolu bir salonda oynayacaktı. Bu onları çok heyecanlandırıyordu. Coach Gary Williams'ın onu çok zorlayacağını da kendisine söylemesi çok hoşuna gitmişti. Ancak takımda Laron Profit, Terence Morris ve Obinna Ekezie gibi N B A tarafından ikinci turda draft edilecek oyuncular vardı. İlk iki sezonu fazla süre alamadı ama pes etmedi. Süre almaya başladığında ise Coach Williams onu kanatlarda oynattı. Son sezonu on iki nokta dört sayı, üç nokta üç rebound, üç nokta altı asist ve yüzde otuz dokuz nokta yedi üçlük yüzdesiyle oynadı.
bin dokuz yüz doksan sekiz N B A draftinde seçilmedi. Profesyonel kariyerine Žalgiris'in en büyük rakibi Rytas'ta başladı. Bir sezon sonra Union Olympia'ya geçtikten sonra da üç sezon formasını giyeceği Barcelona'ya transfer oldu. Jasikevicius'un Union Olimpia ile Lig M V P'si seçilmesinin de bu transferde etkili olduğunu söyleyebiliriz. iki bin üç onun için çok önemli bir çıkış noktası oldu. Barcelona ile EuroLeague şampiyonluğu yaşarken U on sekiz ve U yirmi takımlarında kazandığı altın madalyalardan sonra Litvanya A takımıyla da Avrupa şampiyonu oldu. Eurobasket M V P ödülünü aldı ve Avrupa'da yılın basketbolcusu seçildi. Barcelona'yla rüya gibi üç sezon geçirmiş olmasına rağmen ki üç kez Triple Crown kazanmıştı, Maccabi Tel Aviv'e transfer oldu. İsrail kulübünde iki sezon oynadı ve iki EuroLeague şampiyonluğu kazandı. iki bin beş Final Four M V P'si oldu. Ard arda üç EuroLeague şampiyonluğu kazanırken bunu iki farklı takımla başaran da ilk oyuncu oldu. iki bin dört olimpiyatlarında ise Sydney olimpiyatlarından kalan bir hesabı kapattı. iki bin olimpiyatlarında N B A tarihinin en iyi savunma yapan iki gardı Gary the Glove Payton ve Jason Kidd karşısında yirmi yedi sayı, üç rebound, dört asist ve sıfır top kaybıyla oynamıştı. Ama Litvanya maçı kazanamamıştı. iki bin dört olimpiyatlarında Litvanya ve Team U S A aynı gruptaydı. yirmi bir Ağustos'ta karşı karşıya geldiler. Saras altmış dokuz saniyede on sayı atarak üç sayı geride olan Litvanya'yı maçın bitimine bir dakika otuz sekiz saniye kala dört sayı öne geçirdi. Litvanya maçı doksan dört doksan kazandı ve Jasikevicius maçı yirmi sekiz sayı, on ikide yedi üçlük ve dört asistle tamamladı. Litvanya'nın maçı yedi asist ve yirmi bir top kaybıyla tamamlamasına rağmen o olağanüstü süreç Saras ve Litvanya'ya yetti. Tabii Team U S A'in de on bir serbest atış kaçırmış olması. iki bin ve iki bin dört olimpiyatlarındaki ve iki bin beş Avrupa sezonundan sonra N B A takımları Saras'la ilgilenmeye başladı. O zamana kadar sadece yıllar önce Milwaukee Bucks'tan minimum kontrat için bir teklif almış olan Jasikevicius on bir Ağustos iki bin beşte Indiana Pacers'da üç yıllığına on iki milyonluk bir kontrat imzaladı.
Pacers'ın genel menajeri, eski N B A efsanesi Larry Bird, Saras'ı çok izledim. Müthiş rekabetçi, kaybetmekten nefret ediyor, boş şutları sokuyor ve doğru zamanda doğru yerde topla takım arkadaşlarını buluşturuyor demişti. Pacers efsanesi otuz dokuz yaşındaki Reggie Miller emekli olurken yirmi dokuz yaşındaki Saras N B A tarihinin en yaşlı çaylaklarından biri oldu. Avrupalı oyuncular arasında Sabonis, Antoine Rigaudeau ve İbrahim Kutlay daha yaşlı çaylak olmuşlardı. Her ne kadar Larry Bird Litvanyalı oyun kurucu görüşlerinde kalıcı bir N B A kariyerine işaret etmiş olsa da Koç Rick Carlisle N B A tecrübesini tercih etti. Jamal Tinsley, Anthony Johnson, Eddie Gill ve Darrell Armstrong gibi oyun kurucular toplam otuz bir sezonluk N B A tecrübesine sahipti. Pacers kariyeri hiç de fena başlamasa da zaman içinde Carlisle tecrübeye yöneldi ve aldığı süreler düşen Saras'ın performansı da düştü. on altı Ocak iki bin yedide Pacers Saras'ı Al Harrington, Stephen Jackson ve Josh Powell'la birlikte Golden State Warriors'a takas etti. Warriors durumu da pek farklı değildi. Baron Davis ve Monta Ellis ikilisinin en iyi zamanlarıydı. Jasikevicius iki sezondan sonra da Avrupa'ya dönme kararı aldı. Panathinaikos ve Željko Obradović onu çok istiyordu. N B A son sezon tazminatı da ödemeyi kabul ederek Saras'la iki yıllığına yedi milyon euroya anlaştı. iki bin dokuz Euroleague şampiyonluğuyla Saras üç farklı takımla Euroleague şampiyonluğu yaşayan ilk oyuncu oldu.
What is wrong with you now? Control the five man. Who's love responsibility?
iki bin dokuz yılında Panathinaikos'la bir yıllık uzatma imzaladıktan sonra belki de kariyerinin ilk ciddi sakatlığını yaşadı. iki bin dokuz yılının Saras adına en mutluluk veren olayı Anna Douka'yla evlenmesiydi. iki bin altı yılında bir N B A oyuncusuyken evlendiği bin dokuz yüz doksan sekiz dünya güzeli Linor Abargil'den iki bin sekizde boşanmıştı.
Atina'da bir barda tanıştığı Anna ile iki bin onda Ayla adında bir kızı, iki bin on ikide de Sarunas Junior adında bir oğlu oldu. Sakatlıktan sonra otuz dört yaşındaki Saras bence bir nevi jübile turuna başladı. Rytas, Fenerbahçe, Panathinaikos, Barcelona ve en son olarak Žalgiris. Barcelona ile İspanya Kupası'nı, Panathinaikos ile Yunan Kupası'nı, Žalgiris ile Litvanya Ligi şampiyonluğu ve Fenerbahçe ile de Türkiye Ligi ve Kupası şampiyonluğunu yaşadı. Her ne kadar listedeki diğer takımlar gibi daha önce Fenerbahçe formasını giymiş olmasa da Union Olimpia ile anlaşmadan önce o Fenerbahçe'ye teklif edilmişti. Fenerbahçe'nin transfere sıcak bakmamasına rağmen o herhalde Fenerbahçe taraftarını unutamamış olmalı ki Jübile turunda Fenerbahçe'de yer aldı. Şaras'ın Fenerbahçe taraftarının gönlünde özel bir yeri hala var. Koç Jasikevicius olarak hala oyuncu Jasikevicius'un seviyesine gelmesi bekleniyor. N B A takımları Toronto Raptors, Cleveland Cavaliers ve Memphis Grizzlies geçmişte ona asistanlık teklif etmişti ama Saras N B A'ye gidecekse head coach olarak gitmek istediğini daha önce de açıkladı. Bunu başarabilecekse Avrupa'da daha aşması gereken engeller var. Žalgiris'le Final Four yapmak buna yetmez. Fenerbahçe'nin eski koçu efsane Željko Obradović'le bir baba oğul ilişkileri var. Belki Barcelona gibi yıldızlarla dolu bir kadrodan maksimum verimliliği alabilmek konusunda İmparator'dan daha öğreneceği bazı şeyler de var. Sarunas Jasikevicius sadece Litvanya basketbol tarihinin değil, şüphesiz Avrupa basketbol tarihinin de en başarılı, en efsane oyuncularından birisi. Ancak en çok hangi olay için hatırlandığını biliyor musunuz? Annesinden bahsetmiştim programın başında. iki bin sekizde Euroleague basketboluna en çok katkısı olan elli oyuncudan birisi seçilen Saras, iki bin on beşte Euroleague efsanesi seçildi. Oyuncu olarak yeri tartışılmaz. Koç başarıları var ama henüz oyunculuk seviyesinde değil. Ama insan olarak Obra neredeyse o da fazla gerisinde değil. Yıl iki bin on yedi. Litvanya Ligi playoff'ları yarı final serisi ve maç sonu basın toplantısı. Oyuncusu Augusto Lima'ya neden çocuğunun doğumu için izin verdiği hakkında sorulan bir soru.
Koç Augusto Lima'nın serinin ortasında takımı bırakarak doğum yapmak üzere olan eşinin yanına gitmesiyle ilgili neler söyleyeceksin? Soru bu. Ona ben git dedim. Soruyu soran medyacı peki bu normal bir şey mi? Yarı final ortasında diye Şaras'ı sıkıştırmaya çalışıyor. Saras, çocuğun var mı? Olduğu zaman daha iyi anlayacaksın. Bu insan olarak zirve bir tecrübe. İlk çocuğun doğduğunda hayatta neyin en önemli olduğunu çok daha iyi anlarsın. O zaman gel benimle konuş.
Treneri, kaip vertinat, kad Augusto Lima išvažiavo serijos metu, gimė vaikas, viskas aišku, bet kaip, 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 kaip jūs vertinat, kad jis išvažiavo, paliko komandą?
Kaip aš vertinu, tai aš jam leidau išvažiuoti.
Taip. Bet ar normalu, kad pusfinalyje išvažiuoja žaidėjas vis tiek?
O tu turi vaikų. Tai kaip turėsi vaikų, jaunuolį suprasi. Nes čia yra maksimumas, ką žmogus gali patirti. Vau, geras klausimas tikrai. Tu galvoji, krepšinis yra svarbiausia gyvenime. Pusfinalis. O kam jisai yra svarbus? Kuriai? Tu matei kiek žiūrovų. Svarbu? Ar žmogui, tai tu kaip vaiką pirmą savo pamatysi, tai tu suprasi, kas yra gyvenime svarbiausia. Ateik su manim pašnekėti tada. Nes nieko negali būti didingesnio pasaulyje kaip vaiko gimimas. Patikėk manim. Nei eurų, nei titulai, nei, nei niekas. Augusto Lima yra dabar padaręs.
Jasikevicius bir efsane, bir baba, müthiş bir insan. Basketbol tarihinin en hırslı oyuncularından biri. Ancak basketbolun, sporun hayattaki yerini çok iyi bilen birisi. Bugün bir zamanlar Avrupa'da Saras Jasikevicius'u anlattım. Pringles'ın sunduğu Bir Zamanlar Avrupa.